Ülke genelinde farklı tarihlerde yakalanan ve İl Göç İdaresi geri gönderme merkezlerine geçici süreyle barındırılan düzensiz göçmenlerin ülkelerine gönderilmeleri için çalışmalar sürüyor. Geri gönderme merkezinde işlemleri tamamlanan 136 göçmen de Afganistan'a gönderilmek üzere jandarma eşliğinde otobüslerle İstanbul Havalimanı'na götürüldü. Göçmenler İstanbul Havalimanı'ndan kalkan karter uçağıyla Kabil'e gönderilecek. Bu gece de İstanbul ve Edirne Valiliğince işlemleri devam eden 272 Afganistan vatandaşı iki karter seferiyle ülkesine gönderildi. Göç İdaresi Başkanlığı'ndan alınan bilgiye göre geri gönderme merkezlerinde bugün itibariyle 86 farklı uyruktan 18.730 yabancı gözetim altında bulunuyor. Bu yabancılardan 11.000 Afganistan, 2902'si Pakistan, 1687'si Suriye, 3141'i diğer uyruklardan oluşuyor. Kamu düzenini bozan her Suriyelinin gözetime alındığı da verilere yansıyor. 27 Ocak tarihinde Afganistan uçuşlarının açılmasından itibaren 9730'u, 53 karter seferiyle ve 6200'ü tarifeli olmak üzere toplam 15.930 Afganistan uyruklu yabancı ülkesine geri gönderildi. Yılbaşından bu yana 354'ü 2 karter seferiyle ve 4765'i tarifeli uçuşlarla olmak üzere toplam 5119 Pakistan uyruklu yabancının ülkesine dönüş sağlandı. 9981'i ise diğer uyruklardan olmak üzere bu yılın başından itibaren ülkesine gönderilen düzensiz göçmen sayısı 31.030'a ulaştı. Sınır dışı işlemlerinde geçen senenin aynı dönemine göre %76 artış sağlandı.